Annemle bana abla yapmayın. Ben artık abla istemiyorum.
Aa, niye?
Babam en çok beni sevsin.
Zeynep'ciğim ne oldu? İyi misin sen?
Ee, şey, benim gitmem lazım.
Hemen mi kızım, daha yeni geldin?
Annem gelecek de birazdan.
Ben bırakırım seni.
Annem işte.
İyi misin sen?
Neyse ben artık gideyim.
Zeynep. Dışarıda kapının önünde beklemeyeceksin herhalde, değil mi?
Olur mu? Gelsin annen öyle gidersin kızım.
Hadi gel otur biraz daha.
Şimdi seninle uğraşamayacağım Cansu.
Annenle yalnız mı yaşıyorsun kızım?
Yok, e, dedem, anneannem, dayım, yengem, bir de kuzenim var. Hep birlikteyiz. Kalabalığız biraz. Annem geldi herhalde. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. İyi günler.
Bir saniye kuzum.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Ne işin var senin bu evde?
Merhaba.
Merhaba. Yürü Zeynep.
Damla gir istersen.
Hayır, teşekkürler.
Hoş geldiniz. Ben Adnan'ın annesiyim. Buyurmaz mıydınız bir kahvemizi için?
Çok teşekkürler. Taksi bekliyor.
Ben bırakırım sizi.
Teşekkürler Adnan Bey. Yürü.
Zeynep'ciğim, numaranı almadım.
Benden ulaşırsınız Adnan Bey.
Zeynep'in de olsun.
Tabii ben kaydedeyim. Kaydettim.
Ya baba.
İyi günler. Yürü.
İyi günler.
Laf soruyorum sana. Niye kirletiyorsun?
Anne senin gibi mi yapsaydım ya? Çok ayıp oldu.
Zeynep sus yürü. Bin şuradan.
Bir kadınla fotoğraflarını gösterdi. Acaba dedim.
Acabası falan yok. Sen rahat ol, rahat ol. Adnan yapmaz öyle şey.
İleride. Takip et şunları.
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes.